Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunun ismi neydi? Gene unuttum. Neyse bu serimize devam ediyoruz işte. Arkadaşlar bu arada size bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar kanalımızda 50 aboneye ulaştık. Hepinize bundan dolayı çok teşekkür ederim. 50 abonede size bir vlog sözüm vardı. Arkadaşlar vlogumuz şöyle bir şey olacak. Şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar bu videonun altına yorum yazacaksınız. Ne yorum biliyor musunuz? Benimle alakalı. Mesela bana deyin ki nerelisin? Nerede yaşıyorsun? Hangi takımlısın? Şeyle falan hangi takımlısın? Ondan sonra neler yapmaya hoşlanırsın falan filan. Benimle alakalı tüm soruları sorun. Ben de cevaplayacağım. Bilginize söyleyeyim şimdiden. Bu videonun altına yorumlara yazın ve ben de cevaplayayım. Gerisi zaten o videoda bana kalmış. Dediğim gibi 50 aboneye ulaştık. Herkese bundan dolayı teşekkür ederim. Şimdi oyunumuza dönebiliriz. Bu arada videomuz gitti. Yani Kokoç Bebek serimiz bitti. Onun yerine yeni bir seri bulmaya çalışıyorum ve bunda da tabii sizin oyun önerileriniz de bulunacak. Bana isterseniz onun oyun önerileri söyleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben geçenki bölüm size demiştim ki bir dahaki bölümde buraya geleceğiz. Arkadaşlar burası böyle bir yer. Şehirden uzak bir yer. Ve buraya girmek için şöyle bir yer yapacağım. Acil uzaklaşmak lazım. Polis merkezine gitmem lazım. Oradaki bir işim var oraya. Oraya acilen gitmemiz lazım. Bak virajı keskin alacağım. Hop. Ay bu ne buna ani fren yaptı bu. Neyse şöyle gidelim. Tamam, burada stok yapabiliriz. Şimdi polis merkezine giriş yapacağız. Evet girdik. Çok basit. Burası polis merkezi bu arada. İsterseniz içeriği göstereyim. Burası hapishane. Burası bildiğimiz polis merkezi. Jetpack'im bile var. Çok iyi. Jetpack'le bir yukarı doğru çıkalım şimdiden. Evet. Ve burada helikopter var. Bu helikopterle oraya gireceğim ve daha sağlam bir şekilde gireceğim. Yani arabayla girmeyi hiç düşünmüyorum. Lan niye durmuyor bu? Arkadaşlar bu arada şuraya da gidebiliriz. Bakın tam önümde görüyorsunuz. Oraya da gideceğiz. Da ilk önce şuraya bir gidelim. Burayı hepiniz merak ediyorsunuzdur.
<clears throat> Arkadaşlar burası şehirden uzak bir yerde yaşayanlar. Burası Eskişehir. Burası Eskişehir, burası da Yenişehir. Eskişehir'de herkes gitti. Ama bu şehirde kala kala bir kişi, birileri kaldı. Onlar da zombiler oldu. Ve buraya gelince birazcık oyun kasıyor. Neden bilmiyorum. Bakın aşağılarda bir sürü zombi var. Onlara mesela ateş edemem. Allah kahretsin, düştük. Uçmam lazım. Uçuyoruz. Tamam tamam, sakin sakin. Zaten jetpack'le şuraya kadar geldim. Şimdi abi bombamı alıyorum. 38 bombam var. Şöyle aşağılara doğru fırlatıyoruz abi. Şöyle fırlatalım. Böyle yani zombiler falan var. Şu tünel bu arada hiçbir yere çıkmıyor. Oraya saklanmak için var orası. Şöyle bombaları atalım. Evet şu an bayağı bir risk işindeyiz. Allah sana da. Ay öldüm ya. Ya işte böyle bir şey. Ay acilen çıkmam lazım lan. Gene zombi yerindeyim. Helikopter nerede baba? Aha onda orada. Evet yani böyle bir şey. Kısacası jetpack de bitiyor bu arada. Neyse taramalığı çekiyoruz. Gelin lan. Ananı avradını çok kasıyor lan. Arkadaşlar hemen buradan çıkıyoruz çünkü çok fena kasıyor. Yani sizin oyun ya video kötüleşmesin diye buradan çıkıyorum. Belki başka bir zaman tekrar geliriz. Yani göstereyim yani burası zombi oyunu. Yani zombi oyunu diyor işte, zombiler var burada. Burası köy. Bildiğimiz 3 tane ev var yani. Evet şimdi burası ne? Arkadaşlar buraya böyle giriyorsunuz. Bakın görün böyle bir yer. Jetpack'le hemen şunun üstüne çıkalım. Hatta şöyle de bunun üstüne çıkalım. Arkadaşlar burası uzaylıların kaldığı yer. Evet oyun bayağı bir saçmalamaya başladı. Burası da uzaylıların yeri arkadaşlar. Burada uzaylılar falan var. Ben aşağı nasıl inecektim lan? Burada bir yer vardı galiba. İlla ki vardır. Aha bunda burada var. Evet buradan aşağı iniyoruz. Evet görüyorsunuz. Mesela ben bunların bir tanesini vurursam ne olur? Oo sabah çıkıyor. Oh my god. Acil kaçmam lazım. Yaratıklar beni kovalayacak. Tamam kaçalım.
Evet, uzaydaki bir nevi yaratıklar. Ya öyle işte arkadaşlar. Orası da uzaylıların yeri. Bir bakayım şu wanted yazısı bir gitsin. Saldırmayacağım. Bakayım göstereyim size. SPC ne lan? Tamam, gene bir gidelim bakalım neler varmış. Hızlı bir şekilde gidelim. Şuradan atlayayım direkt. Evet, merhaba. Böyle işte görüyorsunuz. Uzaylıların kaldığı bir bölge. Buradan dışarıya çıkabiliyoruz. Tabi bu arkadaşlar izin verirse çıkamıyorum. Neyse, böyle şeyler var. Uzaylıların dilinden böyle garip garip şeyler. Şuradan çıkayım. Evet, çıktık. Dışı da bu şekilde. Bence gayet anlamsız bir şey. Ama Bitcoin var. Bunu almam lazım. Para veriyor bakın. 60 TL. 60 Bitcoin. Böyle canım da azalmış. Şunu da alayım. Canım 100 oldu, tamam. Yani böyle işte arkadaşlar, kısaca böyle. Şu mermiyi de alayım. Yani böyle işte arkadaşlar, burası da uzaylıların takıldığı bir yer. Bizim tabii bunlarla alakalı hiçbir şeyimiz yok. Savaşsak ne, savaşmasak ne. Gereksiz bir şeyler. Şimdi video 7 dakika oldu, şu anlık bir şey yapmadık daha. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videonun altına yazın benimle alakalı şeyler. Ben de cevaplayacağım zaten vlogda. 50 abone özel vlogumuz. Bir vlog daha gelecek bu arada. Bu seferlik soru cevap videosu. Bir diğer vlogda da böyle bir gezme vlog falan yapacağız. Öyle bir şeyler daha yaparız. Öyle takılırım falan, siz de görürsünüz. O şekil bir şeyler yapacağız. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz mu? Dur. Bu oyun aynı GTA 5 gibi bu arada. Çok güzel bir havası var. Sarıyor yani. Şuraya bir gidelim. Aa arkadaşlar, bir de aksiyonlu yaşayacağız şimdi sizlerle. Aksiyonunun babasını yaşayacağız. Evet. Buradan geldim hacı. Buraya bindim. Ananı satayım, burası gemi değildi ki. Doğru lan. Burası gemi değildi. Gemi vardı bir tane hacı. Nerede o? Ha, orada şuradaydı. Tamam. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Yanlış yere girmişim, onu fark ettim. Şuraya gireceğim. Bura mıydı? Bakın arkadaşlar, şurada bir tane gemi var, görüyorsunuz.
Şöyle çıkalım. Bakın görüyor musunuz? Aynı Minecraft'ın şeyleri var. Yani bir nevi Minecraft zaten belli oluyor yani. Bence zevkli bir oyun. Tavsiye ederim. Evet, buna da binelim. Arkadaşlar şu gemide şeyler var. Askerler var. Oraya binmemiz galiba yasak da hatırladığım kadarıyla. Aha bakın. Şu an bize ateş edebilirler. Şöyle sakince yaklaşalım. Şöyle şunun üstünden çıkalım. İşte bakın görüyorsunuz şu an beni arıyor. O asker. Aha, ateş altındayız. Hemen hızlıca kaçalım. Saklanalım. Acil bir şekilde kaç kaç. Acil bir şekilde kaç kaç. Lan gelme. Lan lan. Lan tırman tırman lan tırman tırman tırman. Tamam tırmandık, çok rahat, çok sakin. Lan kaçamıyorum. Lan kaçamıyorum, sıkıştım ya. Arkadaşlar kaçamıyorum. Bug oldu şu an. Sıkıştık. Polisler gelip beni öldürebilir mi? Arkadaşlar bekleyin. Tekrar mı başlayayım? Nasıl yapacağız? Evet, oyuna tekrar başlayacağız maalesef. Öyle bir bug oldu. Bakalım oraya bir gidelim tekrardan. Orada sıkıştım. Telaş yaptım bir an, dedim kaçayım falan. Olmadı. Şimdi bakalım. Tekrardan oraya gideceğim. Şöyle aracımızı çekelim. Hızlıca binelim gidelim. Şimdi bu oyunda galiba stadyum da vardı. Onu da hatırlıyorum. Bu oyunu birazcık ilk önce bir araştırdım. Böyle bir oyun var mı diye bu tarzlarda. Dedim Minecraft şehir falan yazdım. Karşıma da böyle bir oyun çıktı. Yani Minecraft'ta şehir anlamında. Yani Minecraft'ı seven kardeşlerimiz için böyle bir video çekmeye karar verdim. O yüzden böyle bir şey çıktı karşıma. Ben de dedim bu oyunu değerlendireyim. Böyle bir oyun varmış falan. Ben bu oyunu önceden galiba bir arkadaşım oynuyordu. Ondan da biliyorum ama ilk önce bir araştırdım. Baktım yani böyle bir şey var mı? Oyunun grafiklerine baktığımda stadyum falan vardı. Neyse hızlı bir şekilde tekrardan o asker gemisine doğru gidelim. Bu arada bu çok hızlı arkadaşlar gemide. Bakın çok hızlı hareket ediyor yani. Şimdi ben diyorum ki keşke şu geminin altında arkadaşlar şey olsaydı. Böyle alt taraftan gizli bir giriş olsaydı. Böyle kapak olsaydı. O kapağı açıp geçebilseydik. Öyle bir şey olsaydı güzel olurdu. Ama öyle bir şey yok. Evet. Gene aynı şekilde beni ayırıyorlar. Arkadaşlar bakın şurada bu arada hapishane. Bakın şu taraf. Hapishane.
Evet, hızlı bir şekilde geç geç geç, şu alta geçmeye çalışacağım. Geçtim. Geçtim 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 geçtim. Evet, buralarda böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bura yukarı çıkıyor. Buraya hiç girmeyelim. Buraya yukarı mı çıkıyor? Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Çatışmamız gerekecek. Geber lan. Geber lan, geber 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 geberin lan. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Lan mermim bitti. Lan gebermiyorlar lan. Bu nasıl askerler? Lan Allah kahretsin size. Öldü. Bir saniye bekleyin. Bomba. Al sana bombe. Kahrol düşman. Al sana bomba. Ananı avradını bana doğru geldi. Lan. Kahrol düşman. Al sana bombe. Uy, patladılar. Lan. Kahrol düşman. Alın size bombe. Tamam, şöyle saklanayım. Lan. Arkadaşlar yukarı doğru çıkıyoruz. Çok çok sakin, çok. My name is... Ya, öldük lan, öldük lan. Evet, artık biz de buradanız sanırım. Bunlara bir sıkıntı yapmadan şey edersek güzel olacak. Bunlara bir şey yapmasak bizi vurmuyorlar. Öyle zannediyorum. Öyledir illaki ya. Öyledir, öyledir, öyledir canım. Öyledir, öyledir derken kaçırdık, tamam. Kaçırdık. Kahrol düşman. Bakın roket atıyorum. Uçuu. Evet, artık şehir kontrolü bizim elimizde bu helikopter sayesinde. Şimdi sıç donat artık aranıyoruz arkadaşlar. Neyse, kahrol düşman, al sana bombe, yapıştır. Fıçu. Birazcık aşağı ineceğiz. Kahrol düşman, al sana bombe. Kahrol düşman, al sana. Şöyle bir tane de ulti yapıştıracağım. Arkadaşlar şunun tank vardı galiba. Çok da yakınlaşmayalım derken virajı keskin aldık. Dur lan. Lan. Yere batıyor lan, yavaş yavaş. Şöyle bir saniye. Şöyle tankımızı hazırladık. Ateş. Kardeşim al sana bombi. Arkadaşlar hızlı bir iniş yaptım. Ya Allah, bismillah. Ananı avradını. Canım azmış lan, fark etmedik. Öldük. Evet, artık biz de hapishanedeniz. Onu ima ediyor yani.
Bu tank mı? Bu muydu lan? Bu değil de evet. Burada cephaneler falan var. Gereksiz şeyler. Evet, artık hapishane kaç yıl yedik onu da bilmiyorum. Allah bilir kaç yıl yedik. Aa, tanklar buradaymış. Ben ne arıyorum? Şimdi bu tank binip kaçırmamız lazım. Bindim. Lan yürü. Allah kahretsin senin gibi tankın. Allah cezanı versin. Lan yürüsene. Allah cezanı vermesin. Yürü lan yürü. Heh, yürü. Evet, kaçabildik sonunda. Kaçıyoruz. Sıkıyorsa yakalayın. Evet, şimdi bir ateş etsem mesela. Uy, bayağı patlama veriyor. Tamam, güzel. Ama 19 mermimiz var. Arkadaşlar ben bütün herkese, bütün fakir kardeşlerimize zenginlerin şeyini göstermek için zenginlere bomba atacağım. Bekleyin. Zenginin evini bombalayacağım. Bekle. Bu giriş bu arada görüyorsunuz. O giriş evin dışına çıkıyor. Allah kahretsin, geri gel. Lan polis geliyor anasını satayım. Aa, aranmıyoruz lan galiba. Evet, aranmıyoruz. İyi lan. Suç çıkarırsak aha da zenginin evine geldik. Bakın motosikleti de var. Şimdi Karol zengin, al senin evine bombe. Böyle ateş edeceğiz farklı yerlerine doğru. Fakir kardeşlerimin uğruna için. Ateş. Tam da içine nişan aldım arkadaşlar. Ateş. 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 Lan köpek kaçıyor, yakalayın. Lan kamerayı küçültüyorum. Evet, iç bakımdan sürüyoruz. Sıra sana geldi dostum. O katana ile geliyor. Vay taşaklı. Gel buraya. Ateş. Ateş. Neyse, bu kadardı. Ananı avradını. Şimdi motosiklete biniyoruz ve maksat artistik olsun dedik. Ve buradan zıplıyoruz. Aa, hiçbir bok olmadı. Lanet olsun lan. Kaçıyoruz, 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 kaçıyoruz. İyicene kaçıyoruz. Sonra da bu arabayı alıyoruz, biniyoruz ve depara kalkıyoruz arkadaşlar. Ve arkadan bir geri zekalı kız bizi kovalıyor. Bu ne anasını, ben buradan nasıl geçeyim? Demek ki yürüyerek geçeceğiz. Evet, geçtim, böyle bir yerde buldum kendimi. O binaya girdik. Gel buraya lan. Gel de sana tecavüz edeyim.
Şaka yaptım. Aldırmayın. Neyse kaçıyoruz gene. Kaç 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 kaç. Burası neresi lan? Neyse, saklanmamız için yeterli olacağını düşünüyorum. Yaklaşana ateş. Piçu piçu. Yaklaşmayın lan. Ateş ederim ha. SPC ne lan? Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dediğim gibi benimle alakalı istediğiniz soruları yoruma yazın. Ben de cevaplayayım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.